Pakistanlılar elle yiyorlar. Böyle limonu sıkacaksın abi kebaba, çaplı kebap.
Merhaba Türkiye. Valla ben Türkiye çok seviyorum.
Kaymağı bularlar, farklı şeyler yaparlar. Herkese merhabalar. Bugün Manchester Yemek Festivali'ne geldim. Bu festival daha önce katıldığım Leicester Yemek Festivali'nden daha büyük bir festival ama yedi pound giriş ücreti ödedim. Şimdi bugün ne yapacağız? Gezeceğiz, dolaşacağız, yemekleri deneyeceğiz, yemekleri puanlayacağız. Ama tabii ki videoya başlamadan önce videoyu beğeneceğiz, kanala abone olacağız ki bu video daha fazla insanların karşısına düşsün. Bu yüzden abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Hadi şimdi gelin bakalım Manchester Yemek Festivali'nde neler var. Evet, şimdi takocuya geldik. Önden aperatif taco deneyelim. Evet, takocu kapalıymış o yüzden. Şimdi takoyu yemiyoruz. Başka şeylere bakalım.
YouTuber.
YouTuber, yeah.
YouTuber. Oh, what's your channel?
Uh, I'm talking about the foods, U K. I'm introducing U K to Turkish people.
Yeah. Oh, it's Turkish.
Yeah, I'm Turkish.
Okay. So are you are you on holiday or do you only do you make videos?
No, no, no. I live in I live in U K.
Oh, okay.
Is there any Turkish restaurant today?
No.
No, really? Okay.
No, this is the closest you're gonna get. Merhaba.
Merhaba. Yeah.
Just means welcome in Turkish.
Yeah.
That's it.
Do you know about the Turkish kitchen?
Which one?
Which one? Turkish dishes, anything.
Oh, oh yeah, man, of course.
Yeah.
Yeah, we got some really good one.
What's your favorite one?
Um, I mean, Iskender's really nice. I, I really like.
İskender, really?
I, I, you know, I like shawarma, me, man.
Have you tasted İskender in Turkey or in...
I, I've not been to Turkey. I've not been.
Yeah, really?
No, no.
Okay. The taste is very different.
Oh, I can imagine.
Yeah, yeah, very different.
Yeah, yeah. The meat. Do you live in Manchester?
Yeah. Uh, no, I live in Derby.
In Derby?
In Derby, yeah.
Oh, so you travelled down here today?
Yeah, yeah.
Right, right, okay.
With two hours driving, I came for the festival.
Right, right. Yo, man.
Yeah.
You need to come to Manchester because there's so many great Turkish restaurants.
The, yeah, a, a lot of Turkish men in Manchester.
Definitely enjoy it. Yeah, yeah. And other food as well.
Yeah, of course.
You have, you're Turkish, man. You don't want Turkish food. You want Arabic food, Pakistani food, Indian food. You can have Turkish food at home.
Yeah, of course.
You know, so something else, right?
Yeah. You're right, you're right.
Yeah, yeah.
But the tastes are very different.
Oh, of course, man.
For example, when I live in Turkey, I had never tasted any Indian food.
Right.
I came here, there are a lot of restaurants.
Yeah, yeah.
My friends took me to an Indian restaurant. The taste was very different.
Yeah, yeah.
I said, what is this? I can't eat that.
<laughs>
But now I used to get it easily. I'm, I'm eating, yeah.
Yeah, yeah. Oh, nice. I'm gonna go around. You have a good day.
Yeah, okay, that's fine.
Nice to meet you.
What's your name?
Liam. Liam, Liam Mali.
Liam. My name is Yunus. Nice to meet you.
Nice to meet you, man. Take have a good day, yeah?
Okay, cheers. Have a good day. Evet, arkadaş da yemeklerle ilgili bir arkadaş. Türk yemeklerini de biliyor. İşin garip tarafı abi, burada İskender iyi yapamıyorlar. Hiç iyi yapamıyorlar. Adam İskender en sevdiğim Türk yemeği dedi. Ama Türkiye'de demesi lazım tabii ki. Türk mutfağına yakın Merhaba Restoran var dedi. Biz de şimdi burada deneyeceğiz. Üç farklı şey var. Tavuk var ve et var. Ben de pulled beef diye bir şey alacağım. Fiyatı da on dört pound. Böyle tiftiklenmiş bir et. Bayağı iyi pişirmişler herhalde. Wow.
Thanks very much.
That's very fast. Thank you. Yemeğimizi aldık arkadaşlar. Çok çabuk çıktı. Ben biraz bekleriz diye düşündüm. Gidelim şimdi yine tadacak bir yer bulalım ve başlayalım. Ben de size yemeği anlatayım. İleride boş yer görüyorum. Abi bu festivalde halbuki bir sürü oturacak yer yapın. İnsanlar otursun. Burası diğer festivale göre daha iyi. Şimdi tabağımız nasıl görünüyor? Patates kızartması var. Patates kızartmasının boyutları küçük. Daha böyle çıtır çıtır olduğunu düşünüyorum. Küçük olduğu için iyi kızarmıştır. Üstünde tiftiklenmiş dana eti var. Bayağı iyi pişmiş duruyor. Biraz ketçap mayonez koymuşlar. Yeşil soğan koymuşlar. on dört pound aldık. Çok ucuz değil bence böyle bir tabak için. Ben daha küçük olmasını isterdim. Çünkü burada çok şey denemek istiyorum. Baştan kendime tıkamam umarım. Etle başlayalım.
Hmm. Yağsız dana eti. O kadar güzel pişmiş ki harika pişmiş. Ben etini bayağı beğendim. Hamburgerde de iyi gider bu tarz et. Eti güzel. Biraz da böyle soslu ve yeşil soğanlı yerinden deneyelim. Bence çok iyi. İçinde bayağı bir karabiber var. Karabiber ete çok yakışıyor. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Tam bir çok pişmiş kavurma. Ben de daha önce yemiştim. Bir yerde çok fazla pişirmişler. Kavurma böyle tiftik tiftik olmuştu. Bu da biraz ona benziyor. Bir de patatese bakalım. Patates kıtır kıtır. Bu patatesi küçük kesmişler. Ya da hazırdır büyük ihtimal. Ama küçük olduğu için çok iyi kızarmış. Tuzu da yerinde. Ben patates kızartmasını ev patates kızartması seviyorum. En iyi oluyor bence. Siz hangisini seviyorsunuz? Anne patates kızartmasını mı yoksa dışarıda yediğiniz hazır patates kızartmalarını mı? Ben Türkiye'de daha önce böyle bir şey görmedim. Yani siz gördünüz mü? Patates kızartması, üstüne tiftik et, sos ve böyle farklı soğanla falan sunum. Türkiye'de olsa yenir yani, bayağı iyi gider. Patates kızartması çok başarılı. Buna puanım ne biliyor musunuz? Bence bir şey puanlarken yiyecek. Bak, bir zamanlama önemli, tamam mı? İkincisi tabağın sunumu önemli. Üçüncüsü de tat önemli abi. Böyle yerlerde. Zamanlama zaten on puan. Adama söyledim, ödedim, arkama döndüm, adam bana uzattı buyur diye. Zamanlama çok iyi. Sunum da iyi. Yani böyle bir yerde nasıl bir sunum yapabilir ki? Adam koymuş, üstünü de süslemiş yeşil yeşil soğanla. Tadı da iyi. Arkadaşlar ben buna on puan vermeyeyim. Çünkü belki bundan iyi bir şey görürsem buna on puan vermek istemem o yüzden. Ama ben buna dokuz pound, dokuz pound değil. Tabii burada pound pound pound'a alıştık. dokuz puan veriyorum arkadaşlar. Şimdi kalkalım, diğer yiyeceklere bakalım. Başka bir şey deneyelim. Çöpümüzü atalım. Oh ya, dünya varmış. Leicester Yemek Festivali'nde bir sürü yer var. O kadar kalabalık. Adamlar ortaya bir tane çöp kutusu atmışlar. on dakikada bir doluyor zaten. Çöpçü de değiştiriyor, ikide bir atmaya izin vermiyordu. Bak burada her yerde mis gibi çöp var. Şimdi ne yiyelim? Takocu vardı. Takocu müşteriyi kaçırdı bak. Ben takocuda başlayacaktım. Bir de beş pound'tu bir tane taco küçücük. Belki beğenecektim, bir tane daha yiyecektim. Adam beni kaçırdı. O yüzden ben de gittim. Marhaba'da başka bir şey yedim. Şimdi ne yiyebiliriz? Gelin bakalım. Diğer takocu açık olmayınca burada başka bir takocu buldum. Adam bizim böyle köfteciler gibi getirmiş minibüsünü, taco satıyor. Burada da bir tane taco yiyelim. Bir tane taco yedi pound, iki tanesi on üç pound. Burrito da on dört pound. Ben demin ağır bir şey yediğim için şimdi burrito yiyip kendimi tıkamayayım. O yüzden sadece bir tane taco yiyeceğim. Hi.
Hi mate, you alright?
Yeah, thank you. Could you pass me just one taco?
You, you just want solo taco, yeah?
Yeah, just one taco, yeah.
With what flavour would you like?
Uh, what flavor?
Spicy chicken tinga, chipotle barbecue, yeah?
Spicy chicken finger. Yeah, that's fine. Okay. You're from Manchester, right?
No, Huddersfield, close.
Huddersfield.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah. I got, I got from your accent, Man Manchester accent.
Yeah. Where are you from?
I'm from Turkey.
Nice, yeah.
Turkey, yeah. Do you support City or United? What's the color of Manchester? Blue or red?
Uh, City.
City, really?
Got a love a bit. I don't, I don't support Man City, but
Yeah. You was, you was unlucky last year, but I think this year gonna be better, right?
yeah, hundred percent. Hopefully.
They spent a fortune.
Spent too much money to not to just go to flop again.
Yeah, you're right.
It's like, it's like jalapenos, isn't it?
Sorry?
Jalapenos.
Jalapenos. Yeah, that's fine.
Jalapeno spicy, yeah.
Okay. Yeah. Çok güzel duruyor taco. Adamlar da sıcakkanlı. Oo, ekşiyi de bastı. Limon severim ben. Takomuz da güzelce kızardı. Yeah, that was very good.
There you go.
Yeah, looks excellent.
Thank you.
Yeah, brilliant.
Eight years in the practice.
Ah, really?
Yeah. <laughs>
Wonderful. Do you have any shop in Manchester or Huddersfield?
Uh, we have one in Wakefield, one in Bradford, one in Huddersfield. And we have food trucks and we do catering, outdoor catering.
Okay, yeah. Yeah, if I come to Huddersfield, I will pop you down.
Yes, hundred percent.
Yeah, okay.
Yes, please do. The restaurant looks amazing.
Yeah, okay, thank you very much.
Very good.
Cheers, bye.
Thank you guys.
Evet, aldık. Adamlar çok sıcakkanlılar. Sevdim yani. Böyle olmaz genelde İngiliz restoranlarında. Şimdi bakalım. Bunu ayakta mı yesek, ne yapsak, yoksa otursak mı? Oturalım yine. Oturarak yemek iyi ya. Cipsimizle başlayalım. Cipsin üzerinde böyle maydanozlar var. Sos olmasa da bakalım. Hmm. Çok soft bir tadı var. Ne kadar kıtır kıtır olsa da böyle baharatlı falan bir şey değil. Tuzlu muzlu, acı ya da. Bence yanında bir sos olsaydı sarımsaklı yoğurtlu çok iyi giderdi. Bir tane daha yiyelim. Şimdi takoya bakalım. Takomuzda ne var? Tabii ki domates var, kırmızı soğan, yine maydanoz ve baharatlar var ve küçük acılı tavuk parçacıkları var. Bir de jalapeno biber var. Biraz da kaşar peyniri var. Bakalım. Hmm, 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 hmm. Bir şey söyleyeyim mi? Acayip güzel bir taco. Harika bir taco. Yanına böyle lime koymuşlar. Bu lime'ı biraz da sıktık mı? Vallahi harika. Bizim tantuniyi anımsatıyor biraz. Tantuniye benziyor. Lime'la o kadar fresh bir tadı oluyor ki. Harika bir şey, harika. Ben demin yediğim yemeğe de çok beğenmiştim ama iyi ki on puan vermemişim. Çünkü bu ondan daha iyi abi. Kesinlikle daha iyi. Bir de acı. Ben acıları, acı şeyleri ben çok seviyorum. Diğeri de acıydı ama bu kadar acı değildi. Bu bayağı ağzımı yaktı. Bunun ekmeği nasıl biliyor musunuz? Böyle kebapçılar ekmeğe salça sürer, biber döker, ızgarada biraz kızartırlar ya. Ekmeği öyle. İçindeki sosu çok iyi. Tavuğun acısı mükemmel. Kırmızı soğan harika bir tat katmış. Limonlar, limon değil de neydi ya bunun adı? Lemon muydu? Lime'lar, lime, lime. Lemon diyorlar galiba. Acayip bir fresh tat vermiş. O yüzden ben çok beğendim abi. Hmm, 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 hmm. Ben bu olayı sevmiyorum abi. Peçete çoğu yer vermiyor. Keşke isteseydim. Bu adam da çok kısa sürede hazırladı. Çok güler yüzlüydü. Ve tadı, aroması mükemmel. Gerçekten ben buraya on puan veriyorum. Arkada elimizi yıkayabileceğimiz bir yer var galiba. Gidip orada elimi yıkayayım. Hadi gelin bakalım.
Abi elimi yıkamaya geldim. Buraya bir sürü konteyner koymuşlar. Konteynerler uçak tuvaleti gibi. Bak buradan sabun alıyorsun. Su akmıyor. Baktım ne var diye. Bak yere adamlar pompa koymuşlar. Böyle pompalamamız lazım. Pompalayınca böyle yukarıdan su akıyor. İlk defa böyle garip bir tuvalet gördüm. Orijinal. Tamam, elimizi de yıkadık. Buradan bir an önce kurtulup gidelim. Arkadaşlar festival iyi güzel hoş da bir tane dönerci yok ya. Şöyle bir tane Türk yeri olsaydı kokoreç satan, döner satan, dürüm satan falan bayağı iyi olurdu. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenelim. Bakın videoyu beğenmek bedava, zor bir şey de değil. Beğeniye basalım, videoyu beğenelim ki bu video daha fazla insanın karşısına düşsün. Bir de bu video eğer bin beğeniye ulaşırsa ben İngiltere'de böyle bütün festivalleri kovalayacağım. Bir sürü festivale katılacağım, festival videosu çekeceğim. Ama hangi şartla? Video eğer bin beğeniye ulaşırsa. Bence ulaşır, beğenirsiniz. Ne yiyelim diye etrafıma baktım. İnsanlar nerede bekliyor dedim en çok. En fazla sıra burada var. Korean Corn Dog diye bir yer var. Muhtemelen Mısır'dan yapılan, şurada resimlerini koymuşlar. Aparatif bir şey. Ben de bunu deneyeyim. Ne olduğunu bilmiyorum. Güzel çıkabiliyor böyle şeyler. Ama çok kötü de çıkabiliyor. Bence bu kadar insan yiyorsa çok kötü değildir. Arkadaşlar benim bir önceki festivalde yediğim bir tane Japon yemeği vardı. Yememiştim. Çok kötüydü. Yan tarafa adamlar gelmiş. <laughs> Şuradaki arkadaşlar da hayatlarının hatalarını yapıyorlar ama farkında değiller. on iki pound'a alıyoruz. İnşallah pişman olmayız. Burada ne var içinde? Arkadaşlar sosis varmış. Halal diyor. Helal. İçerisinde domuz falan yok. Potato var. Etrafı patatesle kaplı. Sos olarak da mayonez ve ketçap istedim. Arkadaşlar aldık. Bütün soslardan koydurdum. Gelin bakalım tadalım şimdi. Bunu ben yiyemeyecekmişim gibime geliyor ama. Herhalde Japon yemekleri kadar kötü değildir ya. Arkadaşlar karman çorman bir şey gözüküyor. Ben böyle çok soslu da sevmiyorum. Fazla mayonez, ketçap falan ama niye böyle yaptım ben de anlamadım. Orada koyayım mı deyince ben de hepsinden koy dedim. Sonuç olarak böyle bir şey. Görsel olarak güzel olsa da tat olarak güzel olduğunu düşünmüyorum. Ama patates kızartmaları bir önceki yediğim etli yemekte olan patates kızartmasına benziyor. Bakalım. Hmm. Burada çok yoğun bir patates kütlesini beraber kızarttıkları için arkadaşlar bunun içi püre olmuş. O yüzden patatesi için çok güzel diyemeyeceğim. Deminki patates yağ tutmamıştı. Bu acayip yağ tutmuş. Şunu on iki pound ödedik ya. Düşünebiliyor musunuz? Patates ve sosise. Size ortasını göstereyim. Ortası resmen ekmek. Tamamen lapa.
Ben sevemedim ya bunu. Sosis göründü. Bakalım sosisin tadı nasıl? Şuna bakabilir misin? Sosis niye sosis koyayım dedi. Chicken vardı, beef vardı. Bir de başka bir şey vardı. Ben beef dedim, yani dana eti. Abi bu sizce dana eti sosis mi ya? Bembeyaz. Bence kesinlikle dana eti sosisi değil. Bari sosisi güzel koysalardı iyi olurdu. Benim anlamadığım şey, bu kadar insan acaba benim gibi nasıl bir şey olduğunu bilmiyordu da görüntüsünü aldanıp mı sıra bekliyordu? Yoksa bunu sevdikleri için mi sıra bekliyorlardı? Bence çok sevilecek bir şey değil. İçi püre, içindeki sosisi kötü. Ben hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar ben galiba bitiremeyeceğim. Nimete de kötü denmez ama yani gerçekten beğenemedim ve gitmiyor. Hiçbir anlam yükleyemiyorum maalesef bu patatese. Puan vereyim. Birincisi çok bekledik. İkincisi fiyatı pahalı, on iki pound. Üçüncüsü tadı da iyi değil. Arkadaşlar o yüzden ben buraya iki puan veriyorum maalesef. Hadi kalkalım, başka bir şeyler bakalım. Ne buldum ne buldum, gelin bakın. Evet, Pakistan'da çaplı kebap diye bir şey var. Böyle elleriyle kıyma yapıyorlar. Bu kıymayı burada açıyorlar. Daha sonra da yağ atıyorlar. Adamların ilginç tarafı elleri yağ değiyor çoğunun. İnternetteki videolarda. Nasıl yanmıyor da bu arkadaş eliyle koymadı. Burada tabii İngiltere olduğu için herhalde bunu yapamıyorlar. Adam eldiven giymiş. Yağ da çok pis değil. Biraz kahverengi. Daha siyahlaşmamış. Biz de erken vakitte deneyeceğiz. O yüzden iyi oldu. Is that çaplı, çaplı kebap? Okay. Is that vegetarian or beef? Okay. Pakistanların yemekleri genelde iyi oluyor ya. Böyle kebaptır, hamburgerdir falan çok iyi yaparlar. Merak ettiğim bir şeydi. Tek soru işaretim, adam beef demesine rağmen kıymanın rengi bayağı açık. Sanki tavuk gibi duruyor ama bakacağız, tadacağız artık. Thank you. Can I take one? Okay, thank you. Peçete almadan olmaz. Elimiz batmasın. Çünkü çatal yoktur. Pakistanlılar elle yiyorlar. Pakistanlılar, Hindistanlılar. Böyle bir kutumuz var. Kutumuz büyük. Porsiyonları bol. Pakistanlılar bonkör oluyorlar. Genelde bol bol koyarlar. Şimdi kutumuzu açalım. Kutumuzda ne var? Burada böyle kebabımız var. Çaplı kebap dana etinden. İçerisinde soğan var, biber ve domates var. Ve arkadaşlar Pakistanların çok farklı baharatları var. Benim de ne olduğunu anlamadığım. Tadı güzeldir muhtemelen. Böyle bir biberimiz var. Bunun acı olduğunu düşünüyorum. Bunun hemen altında biraz yeşillik koymuşlar. Bir de limonla böyle sade bir servis yapmışlar. Çatal olsaydı gerçi daha iyi olurdu. Bu adamlar elle yedikleri için yemeklerine çok fazla çatal koymuyorlar. Başlayalım. Bunu nasıl yiyeceğiz? Sarıp mı yiyeceğiz? Sarıp yemek de zor olur. Vallahi bunu ısıra ısıra yiyeceğiz herhalde. <laughs> Abi ben bunu nasıl yiyeceğim ya? Çatal yok, bir şey yok. Limon sıkalım. Limonu boşuna koymamışlardır. Böyle limonu sıkacaksın abi kebaba. Çaplı kebap. Şu şeyleri de ayıklayalım hemen. Çekirdeklerini. Pide aynı bizim tırnak pide. Aynısı. Ama et pideden küçük olduğu için sadece pideyi ısırdım. Biraz şu sostan batırıp öyle ısıralım. Hmm. Arkadaşlar nane ve lime ağırlıklı. Yani lemon ağırlıklı bir şey. Güzel. İçerisinde mayonez de var galiba. Farklı baharatlar var. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama genelde fresh fresh bir sos yani. Tadı neye benziyor? Tadı bizim köfteye benziyor. Böyle bizim Merkez Efendi ya da Sultanahmet köftesi gibi bir köfte düşünmeyin. Ama böyle daha kıtır kıtır bir köfte. Kızartma olduğu çok bariz yani. İçerisindeki soğan, domates ve biberler güzel bir aroma katmış. Acısı yerinde, biraz acı. Yine kimyonu, baharatı falan da yerinde. Şimdilik iyi gidiyor. Sos da daha iyi gider. Sosumuza tekrar batıralım böyle.
Bu biberi de deneyelim. Hiç acı değil. Tatlı biber. Çünkü zaten bu çok acı. Bu kadar acı bir şeyin yanında acı biber gitmezdi. O yüzden biberi tatlı vererek bence doğru seçim yapmışlar. Acı öyle bir bastırdı ki sona doğru gözlerim yaşardı artık. Çaplı kebabımızı bitirdik. Bunu da puanlayalım. Bence fiyat performans açısından bu çok iyi. Gerçekten çok iyi. Çünkü ucuz, sekiz puanda kocaman şey yedik. Ama tadında ben köftede beklediğim aromayı bulamadım. O yüzden çok yüksek puan vermeyeceğim. Buna da altı puan veriyorum. Diğerlerinden, diğer yediklerimden bir tık daha aşağıda diyebilirim. Tadı, lezzet açısından. Şimdi devam edelim. Güzel tatlılar vardı. Tatlılara bakalım. Burada bir tane churrosçu var. Churros yiyelim. One, just one portion, yeah.
Perfecto.
Vendo churros tan dorados, tan sabrosos cada día. En la esquina de la plaza mi pasión es esta vía. Vendo churros encantados, llenos de amor y alegría, con azúcar y canela en mi churrería.
Merhaba Turkey.
Thank you. Arkadaşlar churros'umuzu aldık. Arkadaş Meksikalıymış. Churros'un bir İspanya tatlısı olduğunu söyledi ama Meksika'da da çok yaygınmış. Adam da burada yaşıyor. Buraya gelmiş bir churrosçu açmış. Churros bizim bazı tatlarımıza benziyor. Şimdi oturunca yemeye başlayınca konuşuruz. Şimdi churros'umuzu anlatalım. İlk başta fiyatla başlayalım. Arkadaşlar normalde yedi pound. Biz çikolatada aldığımız için sekiz pound'a aldık. Churros bence bizim bu halka tatlılar, tulumba tatlısı bu tarz şeylere benziyor. Ama yedikten sonra daha net yorumlayabiliriz. Gelin şimdi beraber başlayalım. Bir şey söyleyeyim mi? Kıtır kıtır, ince, çok fazla tatlı değil. İnsanı baymıyor. Ben aslında bizim Türkiye'de halka tatlı ve tulumba tatlısını çok severim. Bu da biraz onlara benziyor ama onlar kadar şerbetli değil. Çikolata sosuna da batıralım. Şöyle iyice daldıralım. Arkadaşlar çikolata sosu yaramaz. Çünkü neden? Gerçek çikolatadan değil, bildiğiniz toz çikolata soslarından yapmışlar. Fena değil. Zaten bir pound ödedik bunun için sadece. Bunu tek alsaydık yedi pound olacaktı. Bir pound için bence normal. Adamlar zaten bir pound'a bu kadar çikolata eritip veremezler. Çünkü marketten çikolata alsalar bir kalıp zaten kaç pound? iki üç pound tutuyor. Fena değil ama ben çikolata sossuz tercih ederim. Çıtır çıtır sıcacık harika bir tatlı. Churros herkese tavsiye ediyorum. Türkiye'de bir ara lokmacılar açılmıştı. Ne oldu o lokmacılara ya? Son durumdan benim haberim yok. Hala açılıyor mu bu lokmacılar? Burada da churrosçu çok. Her yerde görebiliyorsunuz. Donutçu çok, churrosçu çok. Bir de pretzel yapan yerler çok.
Harika. Churros yiyin, mutlu olun. Ben çok beğendim.
So sorry, mate. I didn't realize we overcharged you by a pound. They're actually seven pounds.
Okay.
So here's your change.
Okay. All the seven pounds, right? Not eight.
All that for seven pounds, yes.
Okay. Thank you very much.
Enjoy, mate. Thank you very much.
Cheers. Değişik bir olay oldu. Burada churros'umuzu yiyorduk. Dedim ya bu yedi pound, bunu da bir pound aldılar diye. sekiz pound almışlardı. Adam geldi dedi ki özür dileriz, sizden fazla para almışız. Aslında bu çikolata da buna dahilmiş. Yani toplamı yedi pound. Bence arkadaş çok güzel bir davranış sergiledi. Çünkü bir pound çok önemli bir para değil. Aman bir şey olmaz canım, bir pound fazla aldık cepte kalsın diyebilirdi. Ama bu böyle demedi. Gerçekten düzgün bir insanmış. O yüzden Churros Garcia mutlu etti beni. Bence sade güzel, çikolatayla da güzel ama abi bence bu tahinle, tahin pekmezle falan süper gider. Balla ya da üstüne bal atacağım. Gerçekten on numara olur. Bu var ya, Türkiye'de olsa bunun bir sürü kombinasyonunu yaparlar. Adamlar neler neler yaparlar. Kaymağı bularlar, farklı şeyler yaparlar. Sevimli bir arkadaş geçti arkamdan. Şimdi bunu puanlayalım. Tabii ki tuzlu yemeklerin puanlamasıyla tatlıların puanlaması farklı olur. Bu ben çok beğendim abi. Buna direkt on puan veriyorum ya. Çünkü fiyatı da fena değildi, yedi pound. Adamın gelip böyle bir hareket yapması. Bir de bunun bu kadar kıtır kıtır ince ve sıcak olması, çok fazla tatlı olmaması. Ben buna on puan veriyorum. Bundan sonra da nerede churros görürsem yiyeceğim arkadaşlar. Siz de deneyin, bence yiyin. Yemeklere devam edelim. Harika. Nereden öğrendiniz?
Ee, ben çok program görüyorum.
Çok program.
Ha, Türkçe program.
Türkçe program. Nereden izliyorsunuz?
Ee, ben şimdi e, bu ne o? Çukur.
Çukur. Ha, dizi izliyorsunuz, evet.
Çukur gördüm.
Evet, genelde diziler çok izleniyor.
Ha, öğrendim.
Pakistanlı mısınız siz de?
Pakistan değil, e, Afrika, East Afrika, Malawi.
Afrika. Malawi.
Malawi'de.
Evet, ilk defa Malavili biriyle konuşuyorum. Ama Male Malavili birinin de Türkçe konuşması gerçekten ilginç bir durum.
Ben ben Malawi e, bilmiyorum ama Türkçe biliyorum.
Oo. Peki orada yaşadınız mı?
Ne ya, yok, Scotland.
Scotland'da. Burada doğup büyüdünüz. Evet, güzel.
Arsalan. I love yeah, I love Turkish.
Arsalan. Okay. What's your name?
Every night Muhammed Kismet.
Muhammed Kısmet. Evet, tanıtalım sizi. Burada Muhammed Kısmet diye bir arkadaşla tanıştık. Parfüm satıyor. İlginçtir, Malavili. Ben ilk defa Malavili bir arkadaşla konuştum. Ama arkadaş Türkçe biliyor. Nereden biliyorsun? Tabii ki de Diriliş, Diriliş Ertuğrul'dan biliyor. Türk dizilerinden biliyor.
Elhamdülillah.
Evet. Türkiye'ye ne söylemek istersin?
Türkiye. Valla ben Türkiye çok seviyorum.
Çok seviyorsun.
Türkiye arkadaş, bacılar, her şey, herkes çok selam. Gel buraya. Herkes için çok parfüm var.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz abi.
Abi çok ilginç ya. Vallahi şu Diriliş Ertuğrul dizisinin Türkiye'ye o kadar faydası olmuş ki. İnsanlar görüyorsunuz, bir önceki festivalde ben Türkçe konuşurken adam benim Türk olduğumu anladı. Diriliş Ertuğrul izliyormuş. Söylediğim kelimeleri orada duyduğu kelimelere benzetmiş. Buradaki arkadaş da Diriliş Ertuğrul'dan Türkçe <laughs> öğrenmiş.
Biraz garip ama böyle yani, bakalım. Dur, gel, gezelim biraz daha. Adam işi biliyor ya. YouTube videosu çekiyor. Adam öyle bir rollenmiş ki acayip. Hi, how are you? Yeah, you good? You a YouTuber or TikTok?
Yeah, yeah. Uh, TikTok. Yeah, yeah.
Really? Okay. How did you find the festival?
You have?
How did you find the festival?
It's good, it's good. I got here about forty-five minutes ago.
Yeah, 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 that's good. Yeah, okay. Is your first first dish?
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, potatoes are very crispy. That's very fine.
Perfect time now, perfect time.
Yeah, perfect time. What's your name?
<laughs> Big Steve, Big Steve official on TikTok.
Big Steve Official on TikTok, takip edelim.
<laughs> Yes, lads.
Thanks.
In a bit, lads.
Cheers, bye. Böyle orijinal bir arkadaş TikTok videosu çekiyormuş. Bayağı renkli birine benziyordu. Bakalım, dolaşmaya devam edelim. Arkadaşlar kapanışımızı limonata ile yapalım. Çünkü bir şey içmedik. Ağzım kurudu benim de. Burada bir limonatacı gördüm. Bakalım hadi limonata soralım. İçine ne koyuyor adam? Limon sıkıyor, su koyuyor, biraz da şeker koyuyor. Böyle bir şemsiye koymuşlar. İngiltere'de brolly diyorlar genelde şemsiyeye. Bakalım şu köşeye geçelim. Şimdi bu limonatayı beş pound'a aldık. Yine fiyatı fena değil. Bir önceki festivalde de bir tane matcha tea gibi bir şey içmiştik. Kahveli mahveli. O da yine beş pound'tu galiba. Bakalım. Harika. Gerçekten süper. Yani bu kadar çok şey yedim, susadım. Bu on numara geldi. Gayet güzel. Çok fresh bir tadı var. Vallahi harika. Ben ekşi şeyleri çok severim. Bazı insanlar yiyemiyorlar çok ekşi. Bunu arkadaşlar on üzerinden yedi puan veriyorum. Çünkü aslında güzel limonata, bir sıkıntı yok ama biraz daha soğuk olabilirdi. Buz biraz daha fazla olabilirdi. İkincisi de bunun içine aromatik bir şey eklememişler. İşte fesleğen olsun, nane olsun, başka bir şey olsun. Daha böyle fresh bir şey olabilirdi. E yine fena değil. Ama beş puan da ben yedi puan veririm yani buna. İdeal. Arkadaşlar bugün Manchester Yemek Festivali'ne katıldık. Bir sürü şey denedik. Benim en beğendiğim şey taco'ydu. Gerçekten harika bir tadı vardı. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Video hakkındaki, yiyecekler hakkındaki yorumlarınızı, görüşlerinizi yazın lütfen yorumlara. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayalım. Kanala abone olmayı da unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.